Gözlerimin içine bak. Hiç kimseye söylemediğiniz ama şarkılarınıza sızmış bir sırrınız var mı?
Varmış. Özlem Gürses'in bir YouTube programı var.
Evet.
Ona gittiğim zaman o da senin gibi bir araştırmaların içine girmiş ve Ekşi Sözlük'ten şöyle bir şeyle yüzleşmiş.
Hı hı.
Ben de onun programında bunu öğrendim. Ben yazdığım bütün şarkılarımda kendi adımı gizlemişim.
Aa.
Her şarkımda neredeyse deniz kelimesi geçiyor.
Allah Allah.
Mesela anlasaydın şaşırırdım aşkın dilinden. Senin için sakladım kalbe ne yaptın? Şiir olsan dize dize senin adına of, intizar ekleyip denize attım. Mesela bir tanesi bu.
Aynen o kelime gelmeyecek diye ödüm koptu.
Yani
<laughs>
mesela bir tanesi de şu. Acele yaşanan o aşklara ve de acele yan o yağmura benim soracak bir sorum var. Denize açılan her yelkene kapılıp gidenin vay haline, onu bana getirin hadi yağmurlar, yağmurlar.
Tamam, iki tanesinde var bakalım. <laughs>
<laughs> Ama çok enteresan değil mi?
Harikaymış. Evet, bayağı enteresan. Bunun farkında olmamanız.
Ben de çok şaşırmıştım. Farkında olmamam da çok enteresan.
Evet. Evet.
Sonra albümlerimin ismine bakıyorum. İlk albümün adı Hiç Kimse Değilim. O Yıldız Tilbe şarkısı. O Yıldız koymuştu o albümün adını.
Hı hı.
O albümde benim bir tek şarkı yarışmasında birinci olduğum bir şarkının sözü var. İkinci albümün adı Anlattım. Üçüncü albümün adı Aşkların En Güzeli. Aşk Denizi. Aşk, aşk. Yani bir deniz, aşk, aşk ve deniz hep yan yanaymış yani.
Evet. Bugüne kadar en çok hangi şarkınızı yazarken ağladınız? Şarkı yazarken ağlıyor musunuz?
Oluyor bazen ya.
Ha, en çok hangisinde ağladınız?
Re minör, la Kürdi olabilir mi acaba? Seni öpme koklamaya duyamadım. Biri geldi aldı elimden, soramadım. Buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna boyun eğiyorum. Oh, seni öpmeye koklamaya doyamadım. Biri geldi aldı elimden, Soramadım. Ah, buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna boyun eğiyorum. Ah, aşk bu imkansızdır her zaman. Kalmaz bilirsin dünya sana. Duyulmaz, sesin duyulmaz bundan ibaret. Söz verdin, sen benimdin, niye yoksun ya? Şimdi sizde seni doyamadım. Biri geldi aldı elimden, soramadım. Buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna boyun eğiyorum. Seni öpmeye koklamaya doyamadım. Biri geldi aldı elimden, soramadım. Buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna boyun eğiyorum. Ay, programın formatını <laughs> değiştirmiyorum.
Aa. Ya Deniz Hanım rica ediyorum tüküreyim formatına ya. <laughs> Deniz Seki burada canlı şarkı söylüyor. Ne formatı ya?
Ve sıfır prova arkadaşlar, yemin ediyorum mikrofon daha biraz önce takıldı.
Yok yok evet.
Neden bu şarkıyla cevap verdim? Rahmetli babacığıma yazdığım bir şarkıydı bu şarkı. Herkes o dönem hayatımda birlikte olduğum arkadaşıma yazdım zannediyorlardı. Ama ben babacığıma yazmıştım, doyamadım.
Ay, Allah rahmet eylesin.
İşte o sorunun cevabı da biraz uzun oldu ama böyleydi.
Yo yo iyi oldu.
İyi oldu.
<laughs>
Ben seyircilere çok teşekkür ediyorum. Ve orkestra arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ağzınıza sağlık.
Sahici her şey diye ben
<laughs> Hiç bu şarkı benden çıksın istemezdim dediğiniz oldu mu?
benden, yani benim yazdığım.
Evet evet. Yani bunu...
Keşke ben yazmasaydım.
Aha.
Yok ya.
Yoktur ya.
Kıyamam, ne olsun.
Yok saçma. Niye böyle bir şey oldu?
Yok. Yok, hayır.
Hayatta en çok hangi konuda yanlış anlaşıldığınızı düşünüyorsunuz?
Vallahi iki tane konu var çok artık <laughs> sinir bozuyor insanın. Bir bayan meselesi.
<laughs> Hangi?
Bayhan.
Ha, <laughs> evet.
Şimdi Survivor'a gidiyormuş. Çok da iyi bir çocuk, evet.
Aa. Aa.
Çok da tatlı bir çocuk. Hiçbir sorunumuz da yok. Bunu niye yanlış anladı insanlar? Bunu bir türlü anlatamadım. İkincisi de Rıza Tamer. Ben biliyorsunuz Türkiye'deki ilk kadın jüri üyelerinden biriyim.
Evet.
Popstar diye 2003'lü yıllarda bir yarışma vardı, hatırlarsınız değil mi?
Evet. Evet. Tabii tabii.
Ben, Armağan Çağlayan, çok kuvvetli bir ekibimiz vardı.
Evet.
Ercan Saatçi, Ahmet San falan. Orada Rıza Tamer şu anda çok güzel bir yolculukta arkadaşımız biliyorsunuz. Sokak müzisyenliğinden nerelere geldi. Çok güzel şarkılar yazdı. Çok acıklı bir hikayesi var. O dönem çok bebekti, çocuktu.
Hı hı.
Ben ona böyle ukala gibi bir şey söylemiştim ama onu çok tatlılıkla söylemiştim yani.
Hı.
O böyle alındı, kırpıldı, edildi biliyorsun bu montaj kurgu olaylarının.
Evet, oluyor.
Saçma sapan yanlış anlaşılacak bir yere getirdiler. Hiç alakası yok.
Hı.
Son derece yetenekli arkadaşlarım, sonuna kadar yanındayım. Elimden ne geliyorsa yapmak için yanlarındayım. Bayhan'la ilgili de hiçbir sorunum yok. Bu ikisi.
Kendinizi en çok ne zaman güçlü hissettiniz?
Ha. <laughs> Ben güçlü bir kadınım ve kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Bir sürü imtihanlardan geçtim ben İbrahim'cim. Hiç kimsenin belki altından kalkamayacağı şeylerle yüzleştim. Ama o oraları bile çiçek bahçesi haline getirdim. O yüzden kendimle gurur duyuyorum. Ben güçlü bir kadınım.
Biz de öyle duyduk.
Teşekkür ederim.
Evde kendi kendinize şarkı söylemeyi çok seviyormuşsunuz. Peki en çok hangi şarkıyı söylüyorsunuz?
Öyle hangi şarkı diye bir şey yok. Her gün bir saat yürüyüş yapıyorum. Koşu bandım var evde, salonda, televizyon karşısında ya bir film seyrediyorum yürürken, ya müzik dinliyorum ya da kondisyon yapıyorum.
Hı hı.
Çünkü o performans çok önemli yürüyüş esnasında.
Hı hı. Hı hı.
O anda aklıma ne geliyorsa, içimden ne geliyorsa yani. Her şey olabilir o yani.
Her şeyi söylüyorsunuz.
Her şeyi söyleyebilirim yani.
Hiç seçmiyoruz. Vücudunuzda nazar değmesinden en çok korktuğunuz yer neresi? Bu nasıl bir soru lan?
<laughs> Ben bütün bedenim diyorum.
Demeyin, bir şey söyleyin.
Söylemeyeyim ya.
Neden?
Ay, ne bileyim, ayak bileklerim dermişim, bacaklarım diyeyim o zaman. Ya demeyeyim ya, her yerim benim için kıymetli.
Tamam, bizim için de kıymetli.
Ne diyeyim, bana bayan bacak diyorlar. Bacaklarım diyeyim o zaman, tamam.
Evet, bacakla idare edebiliriz bu soruyu.
<laughs> Peki.
Mutfakta çok iyi olduğunuzu söylüyorsunuz. En çok hangi yemeği yapmayı seviyorsunuz?
Bütün yemekleri yapabilirim.
Ama siz
Et yemeklerini daha çok seviyorum. Et yemekleri yapmayı daha çok seviyorum.
Ha.
Biraz etoburum ben. Aslında çok vejetaryen olmaya çaba gösterdim, beceremedim.
Olmadı.
Bir de kan gruplarına göre de ayrılıyor biliyorsun bu işler. Ben 0 RH pozitif benim kan grubum.
Yaramıyormuş size.
Yok, biz ilk insanlarmışız.
Ben de 0 RH pozitifim.
Aynı, sen de.
Ha, Neandertal.
Biz ne vejetaryen olabiliriz ne vegan.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
O, evet. Etsiz olmuyor.
Olanlara çok saygı duyuyorum.
Hayat hikayem bir gün film olabilir demişsiniz ki bence de olabilir. Başrol kim oynasın isterdiniz?
Daha önce bana bu soru soruldu arkadaşlar. Şimdi ben film olmasından vazgeçtim.
Ne olsun?
Tiyatro.
<laughs> Oyun olsun. <laughs>
Nasıl sığdıracağız Deniz Hanım 30 seneyi tiyatroya?
Ben bilmiyorum işte, önemli olan da o ya, 30 yılı 2 saate yani sığdırmak.
Aynen doğru. Becerebilen yapsın o zaman. <laughs> Aynen doğru.
Çünkü film yapan çok oldu yani. Bir de ben yaşarken olmasın o yani. Allah gecinden versin de.
Allah korusun tabii.
Ama Deniz Çakır, Serenay Sarıkaya, ne bileyim aklıma gelen çok sevdiğim isimler.
Çok güzel isimler. Hayatımızda karşımıza çıkan her insan bize bir hediye aslında demişsiniz. Bugüne kadarki en güzel hediyeniz kim olmuş?
Bu çok doğru bir cümlem bu arada. Hayatımızda yaşadığımız, başımıza gelen iyi, güzel, tatlı, acı, mutlu, neşeli her şey bize hediye. Hepsi bir işaret diye düşünüyorum ben. Belki benim bugün şu programa gelmem, seninle bugün tanışmam bile bana başka güzel günlerin habercisi, başka güzel şeylerin habercisi. Belki burada yayılan, şu anda yaşadığımız şu birlikte oluşturduğumuz sinerji, o enerji sinerjiye dönüşüyor ya. Hepsi belki bir işaret. O yüzden hayatımızda, günümüzün içinde ne yaşıyorsak hepsini gerçekten çok kıymetle teşekkür etmek, şükretmek gerektiğini düşünüyorum ben. Ha, bu kim diye sorarsan tek bir kişi olarak cevap veremem buna. Yani bu hediye kim diye sorarsan Ziya'm var, kedim evde. Evet. <laughs> Evet, ışık demek Ziya bu arada. Adını da ben koydum. Herkes dalga geçiyor.
Atma ziya, atma ışık mı oluyor?
Atma Ziya. Hayır. <laughs> Ziya ışık demek. Çok güzel bir kedi sahiplendim.
Harika.
Bir tane Leyla'm var, kızım var. Bir rahmetli Haydut'um var. Onlar bana en büyük hediye ya. Bir de İrfan Mert'im var, yeğenim, kardeşimin oğlu.
Estetiğiniz var mı?
Yok. Vallahi yok. Yani geçmiş yıllarda bir şey, yani botoks yaptırdım zamanında.
Aha. Onu estetikten saymıyorlar diye biliyorum artık.
3-4. Yok. Hani öyle yüz gerdirme, işte ki buraya askıda bilmem ne falan.
Sayıyorlar, sen bilirsin. Askıda mama o.
<laughs> Fransız askısı. Kim dedi onu? Ha, Fransa'da.
Fransız askı.
Yok.
Nereden biliyorsunuz?
Bir kere de bir hanımefendiye bakayım ama bir şey söyleyeceğim.
Yok, ihtiyacınız da yok, ondan yaptırmamışsınız.
Pırıl, cildi pırıl pırıl bu arada.
Yoksa belli, beyefendi yaptıracak ihtiyacı olursa.
Cildiniz pırıl pırıl. <laughs> Ha, elinde ışık da var, yerim ben seni.
Tabii efendim.
Estetiğim yok arkadaşlar. Küçük dokunuşlar yaptırdım hayatımda. Bir kere ben elmacık kemikleri doğuştan böyle olan bir kadınım. Bunlar benim orijinalim. Bir kere bundan yıllar evvel, yani bir 5 senesi vardır, bir dolgu yaptırmaya kalktım.
Hı hı.
Sonra gittim Cansen Yeni, Burak Kut'un eşi. Çok önemli bir kök hücre uzmanıdır.
Aha.
Gittim Cansen hemen bunları erit dedim. Böyle bir şiştim miştim, bir abuk subuk bir şey oldu.
Evet, iyi gelmedi.
Hiç benlik değil estetik ama
O zaten şey gibi oluyor, testere filmi gibi oluyor.
yani <laughs> bir tuhaf oluyor değil mi?
Hiç şu anda ihtiyaç hissetmiyorum ama olursa neden yaptırmayayım yani?
Olursa neden olmasın? Tabii.
Ama şu anda gördüğünüz, bak botoksum geldi, çizgi dolu burada ama yok. Yani ben memnunum.
Sevgilinizin günlüğünü bulsanız okur musunuz?
Okumam, okutmam da. Özele girmem, kimsenin telefonunu karıştırmam, karıştırmasından da hiç hoşlanmam.
Böyle burada duruyor açık.
Ah, hayatta bak.
Deniz yazıyor.
Hayatta bakmam.
Deniz Seki yazıyor.
Ya yazarsa yazsın, ben buradayım.
Bu kadar yazıyor.
Yazsın. Yok, bakmam, yok.
Tamam peki.
Saygı çok önemli, yok asla.
<laughs> Peki. Neye para harcarken içiniz kan ağlar?
Ben çok bonkör bir kadınımdır. O yüzden her şeyim kiralık dermişim. <laughs> Ama Sabancı'nın kızından daha zengin. Öyle gibi hissediyorum kendimi. Çünkü konforum için yaşıyorum ama kendim çalışıp kazanıyorum. Dimdik ayaklarım üstündeyim, kime ne?
Evet.
Bu marka takıntısı olan kadınlara inanamıyorum. Çünkü tamam, ayakkabıydı, çantaydı, saatti, bunlar çok kupon, çok önemli şeyler. Ama gidip saçma sapan şeylere, böyle markalara para harcayan arkadaşlarıma üzülüyorum. Neden? Neden benim o kadar bilmem kaç bin euro verdiğim elbise ya da şey neyse Ayşe de giyiyor, o da gidiyor alıyor. Fatma da giyiyor. Benim için bir özelliği kalmıyor o zaman. Ben böyle yurt dışına gittiğim zaman ara sokaklarda küçük küçük böyle kupon butikler vardır ya. Gider keşfederim ve bulurum da.
Ha, onlardan.
Ama bir tane bende olur yani. Yani gidip bir daha birisi onu bulamaz.
Evet, hem o kadar pahalı hem de herkeste var.
Yani çok da pahalı değildir ama pahalıysa da bir tanedir o yani.
Nasıl olacak diyorsun. Aha.
Onu ben almışımdır. Gözlük hastasıyımdır mesela.
Aa.
Gözlük koleksiyonum vardır benim. Ama çok bu marka takıntısı olan arkadaşlarıma inanamıyorum. Markalara saygı duyuyorum. Ben de bir markayım, sen de bir markasın.
Hı hı.
Ama...
Beni iki kişi aynı anda giyemez ama.
<laughs>
Öyle düşünüyorum yani herhalde.
Bravo, çok güzel bir cevap.
<laughs> Rica ederim. Rica ederim. Biz de boş değiliz Deniz Hanım.
Zaten son derece dolusun.
<laughs> Rica ederim.
Yani son derece.
Çok teşekkür ederim.
Koskoca İbrahim Selim'le oturmuşum masanın önünde.
Koskoca demeyin. Aa tövbe estağfurullah demeyin.
Şurada seyircilerimle sohbet ediyoruz.
Peki.
Bundan daha keyifli bir an yok. Bu arada gerçekten çok ben keyif aldım. Siz ne haldesiniz bilmiyorum ama ben çok mutlu hissediyorum kendimi.
İyi misiniz? İyi, iyi. Kendinizle evli olsanız boşanma nedeniniz ne olurdu?
Ben kendimi boşamazdım ama ben boşayabilirdim.
<laughs> Yani?
Ben benden vazgeçmezdim.
Yok, öyle bir neden yok.
Yok, çünkü gerçekten geyşa tarafım çok yüksektir yani.
Geyşe tarafı yüksek.
Ama sevmem ve aşık olmam lazım.
Sevmeniz ve aşık olmanız zaten.
Evet.
Yeterince övüldüğünü düşünmediğiniz bir özelliğiniz var mı?
Kariyerim dermişim. <laughs> Ne bileyim ben, hak ettiğim yerde değilim bence.
Daha güzel yerlerde olmalıyım. Daha çok seyirciye hitap etmeliyim. Öyle hissediyorum.
Aslında bütün memleket size hastayız. Mesela siz dünya falan mı diye şey yapıyorsunuz?
Yani bilmiyorum artık.
Ne bulun birilerini getirin diyorsunuz.
Bu yani. <laughs>
<laughs> Sizi tanıyanlar genelde neyi hiç sizden beklemez ama siz gizliden gizliye onu yaparsınız. Mesela sizin bir şey yapmanızı asla beklemez sizi tanıyanlar ama siz onu aslında yaparsınız.
Ha, şöyle bir huyum var. Normalde çok paniğimdir böyle. Çok tez canlıyımdır, heyecanlıyımdır.
Hı hı.
Hele sahneye çıkmaya 10 dakika kala, 15 dakika kala Allah'ım o bacaklarım durmadan titrer, elim ayağım falan. Fakat böyle bazı kriz zamanları olur ya, hani bir kriz olur.
Hmm.
O krizi yönetmen gerekir senin. Orada bana çok değişik bir soğukkanlılık, o soğukkanlılığı giyerim hemen üzerime.
Lazım olunca... Hı.
Bir tartışma oldu mesela. Hemen tatlılıkla o tartışmayı pozitif hale çeviririm. Negatif ortamdan nefret ederim.
Hı hı.
Yani o pozitif yanım devreye girer ve ben o ortamı alır yumuşacık hale getiririm.
Pasif agresyon mu, aktif agresyon mu?
Bence pasif. Ben öyle sinirli, agresif bir kadın değilim.
Ama böyle ince ince laf mı sokarsın?
Laf sokmayı hiç sevmem.
Sokmazsınız.
Çünkü karşımdakini incitmek istemem, ben de incinmek istemem. Yengeçe yengeç bir burç. <laughs> Yani öyle bir durumum var.
Oo, büyük geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok zor.
Son derece duygusal bir yapım var ama son derece mantıklı bir yapım da var. O yüzden ben galiba pasif agresif mi oluyorum?
Yani yok, o bile değil de işte.
O bile değil yani.
İlgisiyle, mesajlarıyla sizi endişelendiren bir hayranınız oldu mu hiç?
Oldu.
Aa,
Oldu. Bayağı gittiğim her yerde, gittiğim işte illerde kaldığım otellerin lobisi de falan karşıma çıkıp benim asistanlarımın telefonlarına ulaşıp, benim telefonlarıma ulaşıp mesaj, en son artık avukatım devreye girip uzaklaştırma kararı çıkarttığımız bir manyak bir arkadaşımız vardı yani.
yeni değildi.
Değil, değil.
Hah, iyi. En son hangi konuda aman bunu da kafama takmayacağım dediniz?
Ay onu beceremiyorum ben.
Ha, takıyorsunuz.
Ha, takıyorum.
Ha, yengeçe yengeç.
Aha. Ya takmayayım diyorum, yengeçe yengeç. Ya gece yatıyorum yatağa, öyle hemen yastığa başını koyup uyuyanlara çok imreniyorum.
Mecbur.
Ben bunu hiç beceremiyorum.
Hmm. Gün dönüyor kafanızda.
Kafam var ya, 5000 tane şey aynı anda düşünüyorum. Hani melatonin kullanıyorum zaten.
Ha.
O da fayda etmiyor yani.
Yok, bir yerden sonra evet.
Gerçekten o günü gözden geçiriyorum. Saçma sapan biriyle ilgili bir şey geliyor aklıma ki değer verdiğim, önemsediğim bir şey.
Hı hı.
Bu özelliğimi hiç sevmiyorum yani.
Anladım. Konser günü sahneden eve gelir gelmez yaptığınız ilk şey ne?
Ay pijamalarıma kavuşmak. <laughs> Ben bir pijama delisiyim.
Ya.
Eda Ece'nin de pijamaları var.
Evet.
Ben de çok güzel bayılıyorum. Onun markası da değişti, ismi de değişti.
Ya, Jaya oldu.
Jaya oldu.
Denediniz mi? Kumaşı mumaşı gerçekten falan.
3 rengi var bende. Ayıp ettin. Hemen pijamalarımı, duşumu alıp pijamalarımı giyip, çoraplarımı giyip, ayaklarım çok üşür çünkü.
Aa.
Vallahi. <laughs> Ellerim ayaklarım hep buz gibidir benim ama kalbim sıcacıktır.
Peki. Birinden aldığınız en garip iltifat neydi?
Ya ben bir sürü iltifat alıyorum da şu anda böyle sorunca hatırlayamıyor insan.
Aha.
Selçuk Yöntem'i çok severim oyuncu olarak, biliyorsunuz, tanıyorsunuz.
Şu an büyük sahnede oyun oynuyor.
Şaka yapıyorsun.
Allah canımı alsın.
Hii, bitince gidelim mi kulisine?
Bizimki onlardan sonra biter.
Ya.
O bitince gelsin.
<laughs> Yerim ben onu. Selçuk Yöntem'in bir röportajını okuyorum. Bir hayranı demiş ki o kadar Davudi bir sesi vardır ki Selçuk abinin.
Evet. Aha. <laughs>
Ay demiş kadın, bir gün ses telleriniz üzerinde oturmak <laughs> istiyorum demiş. Çok hoşuma gitmişti bu iltifat.
Evet. <laughs>
Ya bana bu tatta iltifat eden oldu mu?
Ses tellerinize mi otursun abi?
Yani ben, <laughs> onun da çok hoşuna gitmişti. O aklımda kalmış mesela Selçuk abinin. Aa, bakar mısın şu anda aynı bina içinde.
Çok güzel, çok güzel iltifat, doğru. Evet, aynı binadayız.
Ay ne güzel be. Işınlansak keşke şu yapay zeka.
Zuhal Olcay, Selçuk Yöntem, Cengiz Bozkurt ve başka oyuncu arkadaşlarımız da var.
Aa, oyuna gidelim Cemal.
Don Kişot oynuyorlar şu an.
Oo şahane.
Çok güzel bir oyun çıkardıklarına eminim.
Alkışları bol olsun.
Beni zeka ve vicdan tavlar demişsiniz ama biz biraz da tip merak ediyoruz.
Öyle bir tip çıkmaz benden. Yani <laughs> yani söyleyemem hani esmer mi desem, kumral mı desem, kısa boylu mu desem, uzun boylu mu desem yok.
Nasıl çıkma? Yok derken bir seçim olarak böyle yok.
Yani hayatıma dönüp baktığımda yok.
Aynen.
Anladın sen onu.
Anladım ben.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Deniz Seki'nin kalbi nasıl fethedilir?
Ay çok zor bu saatten sonra. <laughs>
Gerçekten mi?
Vallahi İbrahim'cim bilmiyorum ya. Çok da büyük konuşulmaz böyle şeylerde de zor yani bu saatten sonra.
Ne olacak canım? Bunun büyük konuşmasından ne zarar gelir?
Bilmiyorum.
Eyvah aşık oldunuz mu olacak yani?
Çok zor. Yani bilmiyorum, benim aşık olmam, denize aşık olunca şaşırır diye şarkı yazmışım. Yani bak orada da <laughs> deniz var. Kendime kaç kere <laughs> söyledim. Söyledim ben. Of. Hiç böyle gülerek şarkı söyledim. Deniz aşık olunca şaşırır. Of. Sorularıma bunca zaman bir cevap bulamadım. Of. O zaman bende dengeler bozulur. <laughs> Ha, tabii ki ben.
O Deniz siz misiniz? Kendinizden mi bahsediyorsunuz şarkıdaki?
Tabii ki ben.
Ha, evet.
Ben de dengeler bozuluyor yani aşık olunca.
Şaşırıyorsunuz. Yani genelde hepimizde de bozuluyor galiba.
Herkes de aşk demek zaten o demek değil mi?
Evet.
Ayarlarla biraz oynanması, kimyası, evet.
Kimyası falan. Çok fazla bilimsel şey var. Prefrontal kortekste saçmalıklar oluyor falan.
<laughs>
Ben artık oralara yaslanıyorum.
Kortekslere falan girmeyelim hiç.
Aynen. Deniz Seki nasıl flört eder?
<laughs>
<laughs> Bilmem, gözlerimle herhalde.
Yeteri kadar abartılmadı dediğiniz bir parçanız var mı?
Aa. Yani klipsiz şarkılarım var. Bir gün aslında bununla ilgili bir proje yapmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Bir ara klip, hani şimdi artık dijital platforma döndü her şey.
Evet.
Klip çekmek zorundayız ama klip çekmiş olmak için çekiyoruz işin doğrusu.
Hı hı.
Eskiden öyle değildi.
Evet.
Ve klipsiz şarkılara yazık oluyor. Böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Klipsiz şarkılarım adına bir proje yapmayı düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman aa bu şarkıda mı Deniz Seki'nin, aa bu şarkıda mı Deniz Seki'nin diyecekleri çok şarkı olduğuna inanıyorum.
Peki şimdi söylemeyecek misiniz bir tanesi?
Peki söyleyeyim.
Bunu öyle değil, öyle değil. <laughs> Şaka şaka şaka. Şaka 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 öyle.
Hemen hazır ama kadın değil mi ya?
<laughs> İnanılmaz.
Başkasına şarkı söyletemezsin.
Harika. <laughs> Evet.
Ben de susmak bilmiyorum.
Yo yo, hiç problem yok.
Allah'ım ya Rabbim. Ha.
Ben gayet çok mutluyum. Söyleyeceksiniz.
Söyleyeyim mi?
Tabii tabii.
<laughs> Hiç bu kadar gülerek şarkı söylemedim. Kendi kalbime yazdığım bir şarkıydı bu. Adı Bitti. Bitti. Bu defa bitti. Canım kalbimsin sen, bu şarkım senindir. Tabii kabul edersen ve bana güvenirsen bir daha hiç kimseler kıramaz bizi. Söz bitti. Yeter yeteri kadar yeminlere mahcubuz. Sitem desen o da haklı, ona da epey borcumuz. Beni çünkü derin uykun, bu son, bu son olsun aşk sana hiç yok borcumuz. Yeter yeteri kadar yeminlere mahcubuz. Sitem desen o da haklı, ona da epey borcumuz. Sen beni yordun çünkü o an derin uykun. Bu son, bu son olsun aşk sana yok hiç borcumuz. Bitti, bitti, bitti. Aşk hak eden, hak emreden falan filan diye gidiyor işte. Deniz Çakır'ın da söylediği şarkı bu.
En sevdiğiniz küfür ne?
Ya ben küfür eden arkadaşlarım var, meslektaşlarım var. Çok da yakışıyor. Bak yakışana yakışıyor.
Hı hı.
Bana yakışmaz.
Hı.
Yani ben de sevmem küfür. Yakışan edebilir. Ama benim rahmetli canım annem o kadar kibar bir kadındı ki. En fazla söylediği, yani en büyük küfürü annemin.
Aha.
Annemden öğrendim. GÖT.
<laughs> Göt, o kadar. Hay Allah.
Bir de geri zekalı. Yani.
Aa, ama Deniz Hanım.
Aa. Vallahi ben hiç küfür, hiç benlik değil.
Kalpler kırılır hemen. Hiç kullanmazsınız.
Yok.
Çok güzel.
Yok.
Hanımlar beyler, sizce yeterince dürüst müydü?